Kurulmasının üzerinden henüz bir yıl geçmesine rağmen Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin bölgenin en önemli sağlık kuruluşları arasında. Yetkililer bir ilki gerçekleştirerek genel anesteziyle ilgili iki kişiyi başarılı bir şekilde ameliyat etti. yirmi sekiz diş hekiminin görev aldığı hastane, daha önceleri Çanakkale Devlet Hastanesi'nde yapılan ameliyatları artık kendi bünyesinde gerçekleştiriyor. Hastane bünyesinde yirmi sekiz diş hekimi, on üç diş teknisyeni, bir genel cerrah, bir ortodonti uzmanı, bir oral diagnoz bulunuyor. Ayrıca bir ameliyathane, çocuklar için ayrı bir ünite bulunan hastanede ilk önce bugün saat onda epilepsi hastası yirmi iki yaşındaki Rabia Öztemiz ameliyata alındı. Yaklaşık yarım saat süren ameliyat Doktor Suat Eskimez'in güzel haberiyle son buldu. Epilepsi hastası yirmi iki yaşındaki Rabia Öztemiz'in ardından ameliyata alınan on yaşındaki otizm hastası Açelya Gökay ameliyata alındı. Küçük Açelya'nın da ameliyatın ardından aileler sevinçten havalara uçtu.
İşte şu soğuk Hüseyin Bey, bir Murat Bey gönderir misiniz? Ama damarlarımız gayet çok iyidir. Hiçbir zorluk yaşanmıyor.
Ameliyatın ardından bir açıklama yapan Doktor Suat Eskimez, diş tedavilerine ameliyatlarla birlikte başladık. İlk hastalarımızın ameliyatları başarıyla bitti. Allah'ın izniyle ameliyatlarımız bu şekilde devam edecek dedi.
Özürlü hastalarımızın tedavilerini yapıyoruz. Diş tedavilerini bugün başladık. Ekibimiz içeride, ilk hastamız bitti. İkinci hastamızı alacağız biraz sonra.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda altı yedi kişi var içeride personelimizle beraber.
Bu epilepsi hastası hastasını ilk kez Çanak bu hastane bünyesinde ilk mi oluyor bu?
Ee, ilk defa burada aldık. Daha önceden devlet hastanesi bünyesinde alıyorduk e, özürlü hastalarımızı. E, artık e, kendi ameliyathanemizde almaya başladık. Anestezistimiz devlet hastanesinden geçici görevle geliyor. Durum bu kadar.
Kızı Rabia'nın ameliyatını heyecanla bekleyen Müzeyyen Taş, kızım epilepsi hastası, kullandığı ilaçlardan dolayı dişleri çürüdü. Bu sebepten dolayı ameliyata alındı kızım ve ameliyat gayet başarılı geçti. Bu yüzden çok sevinçliyim dedi.
Evet, kızım epilepsi hastasıydı. Dişleri çürümüştü ilaçlardan dolayı. E, gayet güzel, başarılı geçmiş ameliyatı. Şu an çıkmasını bekliyoruz.